Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ana dur ya, giriş yanlış söyledim. Durun durun durun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Beko Meko'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar TikTok cringe'lerin ikincisi gelecek. Yani yine cringe'den öleceğiz ilk videodaki gibi. Kötü olacak. En son yani düşünün siz 6 aydır çekmemişim. 6 aydır TikTok cringe'leri gelmiyormuş. Onu fark ettim. Ben de bir TikTok cringe'lerini çekeyim dedim. Hatta siz de beğenmiştiniz o videoyu. Şahsen güzel olmuştu, komik olmuştu ama ben pek <laughs> eğlenmemiştim. Yani bu sefer de büyük ihtimal yine eğlenmem. Kötü videolar bizi bekliyor. Yani bir aydır video atmıyorum. Video çekmeyi özlemişim şahsen. Neden çekmedim ben de bilmiyorum yani. Ama düzene sokmaya çalışacağım. Bakacağım o duruma göre. Bu arada kanalıma hala da abone değilsiniz de abone olmayı unutmayın. Like ve yorum da atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Yorum da atın. Eğer lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Boom. <laughs> Bakalım aynı video bizi bekliyor. Kesin öleceğiz ama kesin yine cringe'den öleceğiz. Hadi bakalım.
İyi günler. Aşkların en güzeli, en özeli, en süperi.
Ne diyor lan?
Ne yapıyorsun? Şunu sakın unutma ki
Taner Tolga değil mi bu be? Taner Reis.
her zaman aklımdasın.
Joker. Aa ne yapıyor? Örümcek adam trene binmiş. Metrobüs gibi. Ana ne yaptı lan? Tarzanken tişört değiştirdi. Nasıl bir video?
Benim babam bir şoför.
Olamaz.
Evet öyle. Şoför ve seni bu otobüsten atacak.
Ha.
Atacak mı? Oturma o sen benim küçük kız.
Akbil'in var mı?
Beste Köseniz.
Yok.
Tanımıyorum kendisini. TikToker'mış Beste Köse. Tanımıyorum. Bilmiyorum yani.
Öyle bir nokta koyarım ki bir daha cümle kuramazsınız.
Beste Sanis. Bu kim lan?
Sizi öyle bir bitiririm ki bir daha hiçbir şeye aynı hevesle başlayamazsınız.
Bunu da tanımıyorum. Ne diyor hiç anlamadım. Mimik kıpırdamadı yemin ediyorum. Beğenmedim bu videoyu. Siktir git hadi. Yürü git. Bastır git.
Şimdi
Sınıfta kız çıkıyor lan. Ha, kızlar da hep bu tarz videolar çekiyor ya. Arkadaki ne salakça video lan gidiyor böyle. Ulan ne somurtuyor CZ'ne bırak ya. He, yapıyor. Kimse görmesin mi? Oyda terk edip gitti. Arka bir özü söz. Şarkı koysalardı daha iyiydi de kötü olmuş, onu beğenmedim. Ama güzel laf soktu. Ana dur lan, videonun sesini kısayım ya. Ben her videoda unutuyorum arkadaşlar bunun sesini kısmayı. Şimdi aklıma geldi. Kısayım bari. Yine mi aynı şey?
Ne yaptı bu anlamadım. Ya siktir et neyse. Aa Doğanay.
Her boka gülseydim sana kahkaha atardım kafayı.
Bu adamlar salak salak video çekiyor. İlla çenesindeki şeyi çıkaracak böyle. Sevmiyorum bunlar. Siktir git hadi. Mal mal videolar adamları dövüyor. Allah Allah. Kendisi dayak yiyecek şimdi.
Azat Baba, nasıl düştük bu TikTok'a?
Düşünmeseydin o zaman niye çekiyorsun? Bu ne ya? Arkadaşlar çok kötü video. Vallahi çok kötü video ya. Kapatıp gidelim mi buradan? Kapatıp gidelim bence. Hiç uğraşmayalım. Zaten yarısına gelmiştik. Gidelim bence. Bırakalım videoyu. Neyse devam edelim. Ha bu korktum mu kızan değil mi bu be? Ne yapıyorsunuz? Nasıl video ya? Bunu da ben Sünger Baran koluymuş. Korktum mu reis? Aha. Ha korkuttu. Bu videosu komik olmuş bak. Bunu beğendim. Aferin. Lan bu PUBG şey değil mi lan? Elimize yap. Yap. Öyle diyor. Ya bu neydi şimdi ya? Üf. Abi siz niye böyle salak salak videolar çekiyorsunuz? Vallahi TikTok kapansın. TikTok TikTok istemiyoruz biz ya. Ne kadar salakça video. Sokayım böyle videoyu. Ha kurtardı. Oğlum düşünsene kurtardım tak diye düşüyormuş kamera arkasında. Ne gülerim var ya. Keşke yayınlasalardı onu. Ya da teklemeyecekmişler. Tekleyecekmişlerse helal olsun yani. Kız 10 kere düşmüştür bence. Şahsen o videoda. Bilmiyorum neyse. Devam et.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Kırmızı şortlu gel buraya.
Tutun iyi beni buradan yukarı çek.
Nasıl video ya? İnsan kendi suratını gösterir. O kişinin gel buraya falan yapıyor. Şortunu gösteriyor. Kırmızı şort dedi. Allah'ım yarabbim. Yürüyün gidin ya.
Baban seni bana versin, bırak tuzlu kahveyi, o tuzu paketiyle bile yerim. Canım ne haber?
Hadi oynayalım. Cuppa cuppa. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Onsuz yapamıyorum demeyeceksin. O sensiz de yapıyor.
<clears throat> Yapıyor mu? Vay anlatıyor. Kral. Manitası yok üzülüyor. Aman. O bir Cansu'ymuş adı.
Küçük para buldum, koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba.
O para gece yoğun mu geçti lan? Ne oldu? Paraları koymuş oraya. Abi oğlum yürü git. Tövbe tövbe. Allah'ım yarabbim bastır git ya. Paraları koymuş oraya, parayı gösteriyor.
Beyler, erkekler gününüz yok diye üzülmeyin. Zaten kadınlar gösteriyor gününüzü.
Gülüşüne sokayım ama. Nasıl bir gülüştür bu? Yürü git. Hadi Hüseyin'izmiş. Hüseyiniz diye bir isim mi olur oğlum?
Hatırladın mı burayı?
Kullanıcı adı herhalde.
Biz burada birbirimize söz vermiştik. Eğer bir gün yağmur yağarsa beraber ıslanacağız diye.
Of Emre ayrıldık, unut artık şunları gitsin.
Ya unutamıyorum, unutamıyorum. Seninle ayrılıktan her gün ben burada tek başıma ıslandım.
Yağmur yağmadı ki biz ayrıldıktan sonra nasıl ıslandı?
TikTok uğruna barışmaya çalışıyor. Şakala bak. Ama ayrıldılar. Olmadı böyle.
Efkarlandım. Kendim keseceğim şimdi. Kesiyorum vallahi bak. Emre Kılınç. Beğenmedim.
Yavrum benim be.
Aa, laf attı.
Sana bakmak sevaptır yavrum.
<laughs>
Güzele bakmak sevapsa ananızı bacınızı sokağa salın da millet biraz sevap işlesin aslan.
Asiktir be. Ananı sikeyim.
Bu ne kadar ayıp değil mi?
Fena laf soktu kız ana, helal olsun sana. Ya şimdi kız sana aşık oldu ha, tutulacak. Son sevgili yapacaksınız anamına. Siz de az değilsiniz ha. Mikail. Ha, TikTok çekilen yer. Bura nere acaba? Herkes burada video çekiyor. Bir çekmeyen ben kaldım. Gerçi ben TikTok çekmiyorum da. Aman Allah korusun çekmeyeyim ben TikTok. Çeksem de böyle videolar mı çekerim? Ya da çekmem ya, vazgeçtim. TikTok çekmem ben. Sevmiyorum TikTok zaten, uygulamanın kapansın diyorum zaten. Ama beğenmiyorum neyse. Bütün herkes burada çekiyor. Ana ne yaptın lan? Duvara yapıştırdı. İlla kamera sert bir bakış atacak. Kollarda hareketli hareketli böyle yürüyecekler illa. Ardından o kertenkelesi yürüyüşü. Ne yaptın oğlum, kızı kaptırdın ya. Ananı sikeyim. Parayı fırlattı. Para için gel diyor, terk ediyordu, terk etmedi, ters köşe yaptı. Helal olsun kıza.
Umudunuzu yitirdiğiniz yerde kaybetmeye başlarsınız.
Para için yapmadı.
Umudunuzu yitirmeyin. Elbet bir gün her şey güzel olur.
Tavsiye veriyor. 0-1 değil mi la bu? Ama zaten 0-1'de oynayacak tip var bu adamla. Yani bırakın 0-1'de çukurda oynasın yeni. Ona benziyor. Kanka. Ölme ha bam bam bam. Bu ne oğlum, ne anladım bu TikTok'tan ya. Ölme ha bam bam bam. Bu ne oğlum? Nasıl bir TikTok bu ya? Anlamsız bir TikTok ya. Başlayacağım ya.
Reçetesiz hap satanın reçetesini keseriz.
Hiçbir şey anlamıyorum şu TikTok'tan. Ne çekti şimdi? Siz anladınız mı? Yorumlarda belirtin ya. Bu ne yo? Beğenmedim. Gerçi zaten hepsini beğenmedim. Hepsini beğenmedim. Sadece birkaç tane hariç beğendim onları. Ha kız öptü lan manitasının yanında. Dalsana oğlum, ne bekliyorsun orada? Aşkla bakıyor öyle. Ben saldırmıştım yani. Ne yaptı o? Ne bu? Aşık etti kızı şimdi hemen. 2 dakikada kapış.
Ben gidersem yıkılır demişsin. Yıkılmak mı? Sarsılmadım bile. Emmi akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Heh, yürü oynayışa bak. Allah'ım tam da oynayacak bir tip var zaten öyle. <laughs> Allah'ım yarabbim. Siktir git ya. Neyse dur, diğer videoya geçelim. Zaten iki tane videom vardı. Son videodayım şu an. Bakalım devam ediyoruz.
Oyalan, benden uzakta biraz oyalan.
Hadi oynayalım.
Bunu
Neydi lan bu şarkının adı? Ece Ronay'dı. O da bir cringe bir kız. Ben de sevmiyorum. Neyse.
Durup oyalan, bunu duyunca deme vayalan.
Ne yapayım, ayılar oynuyor ya. Kurt mu ayılar mı? Made in Turkey.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Burası da güzel ve anlamlı video.
Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin.
Aa zenci.
İnsanlar biz aynıyız.
Oğlum benden iyi Türkçe konuşuyor lan.
Japonyalı, Çinleri, Amerikalı, Senegalli, Gambiyalı, Afrika, Nijeryalı.
Oğlum benden iyi rap yapıyor.
Hepinizi seviyorum. Irkçılık olmaz.
Irkçılık olmaz.
Siyah beyaz Beşiktaş gibi.
Bir. Niye Beşiktaş gibi?
One love.
Beğerek. Niye Beşiktaş diyorsun? Türkiye gibi deseydin. Allah Allah, neyse. Zenci benden iyi konuştu bu arada.
Sen değil, siz gelin.
De al işte.
Biriniz değil, hepiniz gelin.
Çocuk deli ama özürlü.
Kazanamayacaksınız.
Birkaç kere videosunu denk geldim, özürlü çocuk. Net yani. Nasıl bir harekettir kurban oldum, bu ne ya o? Ya siktir at ya. <laughs> Hasan Can yürü git ya. Terk et burayı. Abi bu ne ya? Oruç tutuyor musun? Oruçta mı çektiniz oğlum bu videoyu? O sıra canlı yayında bir içen ben. He. Ne Allah. <laughs> Hep de orasını burasını gösteren kızlar var ya bu TikTok'ta. Vallahi çok cringe. Kötü. Vegan tegan. Türk değil herhalde bu. Lan ne alaka vegan tegan?
Turuncu bir ateş gibi sıcaksın, aşkı kalbime tutuşturan tek sen olacaksın.
Sıcaksın. Oynuyor.
Yaz günü yakar bu güneş kavurur ya kalbimi çalar.
<laughs> Çok kötü. Çok kötü oynayış. Beğenmedim oynayışını. Of of. Allah siz de... Ana ne oluyor lan? Bu neydi? Oturdun kalktın. Yani tekrar anlamadım. Oğlum siz çekmeyin, bu nedir la? Şikayet edin bu videoyu. Kapansın gitsin lan. Bu kim böyle? <laughs> Abi delireceğim, bu ne? Öleceğim şimdi 40 inçten. 40 inçte. Söyleyemedim bile. Kelimeyi söyleyemiyorum. Unuttum bak şiveyi. Neyse. Konuşmayı unuttum ondan. Evet dövdü. Kızımı dövdü lan. Oğlum kızı niye dövüyorsunuz? Yok lan, kız mı dövüyor bunlar? Eri lan sana. Çok güzel dövdü, helal olsun. Nasıl bir dövme şimdi? Oynayarak dövdü bildiğin ya. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok ki. Bir yamaç kova çavalı gibi dövdü. Helal olsun. Çok beğendim.
Dur ya da koş bana, kalbimi hoşsana.
Ne tamam şimdi bu kötü video. Ben terk ediyorum videoyu.
Seviyorum hala yanımda dursana, çok özledim seni.
Gözlükler kendinden büyük be amcık. Senden büyük. Yürü git terk et bu videoyu ya. Ne kadar salak salak video. Allah'ım yarabbim ya. Heh tipe bak. Normal seksi robot. Ha, çok seksi aman bu. Angelina Jolie Türkiye'nin. Çok tatlı ya, ne demez. Türkiye'nin güzelleri amına kodumu. Ya Allah'ım yarabbim ya. Street köyde çekmiş bu videoyu. Ne yapacaksın? Onun gözü kaşınıyor.
<laughs> Bu neydi? Aa, çok kötü. Oğlum nasıl saçma sapan video ya? Ne yapıyorsunuz oğlum? Konuşmuyorsunuz, etmiyorsunuz, ayağınızı gösteriyorsunuz. Mal mal şey yapıyorsunuz ya. Allah'ım. Tipe bak, bu nasıl bir tip? Amına koyayım. Ne yazıyor lan? Melike mi yazıyor orada?
Gibi ayağıma geleceksin ama.
Melike yazıyor tasmasında. Tasma. Ya yürü git, beğenmedim tipini. Tipe bak. Valla kuş görse kuş kaçar ya. Yemin ediyorum. Bu ne der, kaçar amına koyayım. Bunlar ne çıkmış? Paranın amına koyayım diyordu. Paranın niye amına koyuyorsunuz oğlum? Bak bak şu Prada. Paranın amına koyacaklarmış. Ne zaman koyacaksınız? Siktir para mı var be? Paranın amına koyacaklar mı? Bize de atıştı oradan bakalım. Allah'ım ya. Yürü git. Ne salak salak video.
Hap yazıyorum size. Yutamam ben. Şurup yazayım.
Lan teyze, hep bu teyzeler çıkıyor ya.
Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni.
Fenomen mi bunlar? Meyla tanıyorsunuz mu bu kişileri? Şahsen hiçbirini tanımıyorum ya. İlk defa gördüm bu videoda. Bunların Allah belalarını vermesin. Tamam vermesin. TikTok'un Allah sana belasını versin. O uygulamayı sevmiyorum ya. Bu ne ya? Bu nedir ya? Oğlum hep de hadise çıkıyor lan bu videoda. Telif yiyeceğiz şimdi bak. Hadise bize telif atacak bak. İki videodur, iki videodur. Diğer yani şey aynı videoda iki kere hadise çıktı. Telif atacak bak, ha, uyandırayım şimdi bak. Telif atmasın hadise, telif atma bize. Kamerayı düşürdüm ha, kırdım amına koydum ayısı seni. Hala oynamaya devam ediyor. Kırdı kamerayı, oynuyor, devam ediyor ya. Ha, bu ne lan? Ya bunu videoyu biliyorum. Allah'ım yarabbim. Adam güzel şey yaptı. Hızlı hızlı yapıyor. Ya da acaba hızlandırmış mı o videoyu? Çık direkt çık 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 yapıyor böyle. Kolları sallıyor böyle, kafayı sallıyor. Neyse geç. Cringe bu da.
Lütfen beni TikTok'ta dul erkekler takip etsin.
Mal işte.
Evli erkeklerin takibinden bıktım. Eşleriyle uğraşıyorum.
Ne? Ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim. Eskortlar gelmiş buraya ya. Allah. Aha Ejorana'ya dedik.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme.
Ejorana'ya çıktı.
Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma.
Bu video ne alaka lan? Duel yapmış. Hediye ediyor. Anlamadım videoyu ya. Ne saçma. Tuvalete çekmiş da dayı videoyu. Kafa atacağım kameraya şimdi valla. Yapıştıracağım şimdi şu hoparlörü, göreceğin gününü. Dayı yürü git. Ev, işini yap. Karını çocuğuna bak ya. Mal mal video çekmiş. Tuvalete geçmiş ya. Bu nedir ya? Valla yeter artık ya.
Задолбали. Нет, нет,
Ah kepçe. Lan kepçe ne yapıyorsun bana? Burnu da uzun. Pinokyo herhalde. Nasıl bir kulaktır kurban oldum ya. Tavşan gibisin yemin ediyorum. Kulaklarını bir incelt.
Sendeki boyadan benim arabanın çamurluğunda da var.
Gözler. Gözleri güzelmiş.
Çürüğü kapatmak için yaptıydım.
Yaptıydın. Aferin sana amına kodum sala. İyi bir bok bir şey becerdin. Yaptıydın diyor. İyi aferin. Ya kapalı gacı ne yapıyorsun?
Günaydın çiçeğim.
Hey Allah'ım. <laughs> Oğlum siz niye bu videoları çektiniz ya? Kapalı gacı oynuyor böyle bize. Allah Allah. Vallahi vuracağım ağzınıza en sonunda. Gözler bak kesin şop amına. Nasıl yaptın oğlum bu kaşları? Hiç yakışmamış. Beğenmedim. Ne dişlere bak. Aha. Vampir misin be? Isıracak şimdi bizi. Allah'ım yarabbim ya. Üf üf. Siktir git. Hadi. Ya ağlı kolu mu gözüktü şimdi böyle yapıyorsun. İlk kızlar düştü. Instagram DM'den yazacaklar sana şimdi. Cool cool hareketler ha. Ben düştüm şahsen. Çok düştüm. <laughs> Aman Allah'ım ya. Bir de bunlar fenomen oluyor değil mi? Ne kadar saçma salak video çekerek. Vallahi cidden. Allah kurtarsın yani.
101'den aldınız vazelini.
Dayı sen ne yapıyorsun ya?
Kaygan zemine sürüyorsunuz arkadaşlar. Kaygan zemine sürdükten sonra üstüne basıyorsunuz ve sporu koşu aletini yapıyorsunuz arkadaşlar.
Keşke ayağını düşüp kırsan amına kodumu.
Böylelikle kesinlikle spor aletlerine para vermenize gerek yok.
Çok mantıklı. Evet sonra durmayınca ayağını kırıyorsun.
Görüyorsunuz nasıl kayıyorum. Ne kaydım ama ya.
Amcık seni. Ha, çok komik amına kodum Engin Kutlusu. Siktir git, terk et bu videoyu. Amına kodum.
Arkana bak arkana.
Söyleyeyim şimdi vallahi bak.
Nerede lan kardeşlerin?
Benim kardeşlerim her zaman yanımda. Sen arkana bak.
Oğlum mimik oynamıyor. Nasıl bir oyunculuk bu? Al işte. Mimik oynama, konuşmadan arkadaki şeyi yapıyor, adam vuruyor arkadan. Nasıl saçma cringe oğlum. Çekeceksen adam akıllı çek ya. Senaryo yo yo yo. Senaryo çek. Bu nedir ya? Allah. Açık fotoğraf paylaşırım. Amacıma ulaştım. Ayrıldım mı şimdi? O beni çok sıkıyorsun. Yani klasik ayrılma taktiği. Doğru amına koyayım. Klasik kızlar. Ne kısıtlayamazsın. Bu böyle gitmez. Ayrılıyor senden, hadi git diyor. Ayrılalım bitti. Böyle bu kadar ayrılmak basit mi be? Sıkıyorsun beni, yok şey yapıyorsun. Kızların ayrılma taktiği zaten budur. Trip atmaları falan filan yeni. Hiç anlamam bunları. Siktir et bunları be. Neyse.
Elhamın dürüsüyle, kızların sürüsüyle, her gün perisine dolaşmayı nasip eyle ya Rabbi.
<clears throat> Nasıl tip lan bu?
Amin.
Bu neydi lan? <laughs> Allah'ım yarabbim, tipiyle dalga geçmeyeceğim, neyse. Siktir et. Bu videoda siktir git siktir et ya da beğenmedim şey oldu yüzde yarısı. Karıyı götürüyor oğlum ana. Aman koydum seni. TikTok uğruna iki gacıyı götürüyor şanslı piç seni ama Ferhan Kılıçeli. Kız ki kendi hesabına şey yapmış ama erkek şanslı bak. Ne amına koydum seni. Şoparı.
Ev seksisi. Yuh! Seksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
Seksi. <laughs> Ronaldo Messi mi? Seksi. <laughs> Büyük ihtimalle Berkcan Güven'in anneannesiydi o. Sesinden tanıdım. Neymiş abi? Bu geçen video değilmiş.
Bizi de alıştır Osmaniye boş.
Herkes birbirine benziyor lan. Geçen video karıya benziyor. Ama o değil.
Dumanıyla coştuk.
Türkiye'nin çıkıp benim amına koyayım. Ne Türkiye'nin bunun gibileri yüzüne geliş mesajı çekip çıkarttın. Ha aynen doğru söylemişsin lan. Aynen.
Kız sen.
İşte kız sen diyor.
Yaklaş yaklaş. Kız
Ne yapacaksın oğlum yaklaşıp amına koyayım? Ne yapacaksın?
Neden bu kadar tatlısın acaba?
Ne kadar bu tatlısın acaba aman. Sen niye bu kadar tipsizsin acaba? Tipine sokayım senin ben. Amına kolum ki seni. Allah kızlar bana nasıl bakıyor? Şahsen hiç anlamıyorum bunları. Bakıyorlar böyle çıkıyorlar. Hah, amına kolum vuracağım kafayı şimdi. Siktir git hadi ya. Uyuz oldum. Niye yaklaş diyor böyle. Ne yapacaksın? Tüküreceğim mi kıza? Yaklaş yaklaş diyor. Zaten kameranın önündesin. Buramcık.
Çık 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 siz bu oyundan siktirin gidin.
Ha. Gerçekten emek isteyen bayan var mı? Kolesi. Kölesi olalım. Kolyesi olalım diye okudum. Allah'ım yarabbim. Benim de Türkçe hocama sokayım ya. Türk kolyesi olalım diye okudum. Ne diyor oğlum? Dediğini hiç anlamadım. Siktir et, sen çık git.
Yaş üstü kimse yazmasın lütfen. Saygılarımla.
Adam evlenmek istiyor oğlum. TikTok yeri evlenme programı mı amcık? <laughs> Oğlum bu nasıl bir TikTok uygulaması lan? Evlenmek isteyen arasın diyor. DM atsın diyor. Evlenme programı sandı herhalde. Çık Esra Erol. Gerçi programları da kapandı da çıkamazsın. Görücü usulü evlen. Ne bileyim be Allah Allah.
Öldürmeyen şey güçlendirir. O yüzden bugün vurabildiğiniz kadar sert vurun ve beni indirmeye çalışın.
Bana kastı pezevenk. Zayıflıktan kaslısın oğlum. Sanki spor yapıyorsun. Ama güzel vücudu var. E ne yaptı şimdi kızlar düştü mü sana bu videoyu çektin? Kasını gösterdin.
Ece abla
İlgi çekmek için neler yapıyorsunuz ya? Vallahi beğenmedim bu videoları.
seni çok seviyoruz. Senin adını kalbimin üstüne yazmak istedim. İnşallah beğenirsin.
Yaz bakalım. Beğenirim hadi Ece. Bilemedin. Benim adım Ece değil.
Bunu asla
Geri zekalı çocuk seni. Bilemedi bak.
unutma.
Dislike.
Ben şiddete eğilimliyim.
Eğilimler, eğilimler, kafamın içinde eğilimler. E çocukları dövüyor ama. Silahla vurmadan pat yapıyor adam düşüyor. Nasıl bu oyunculuktur kurban oldum. Çok güzel video. No, bir tane daha varmış.
Ya da ben varmış. <clears throat> Oha. Dayı oğlum, bu TikTok'ta niye dayılar var? Anam yanlışlıkla baştan saydı. Dur. <laughs> Ya ulan dayı siktir git, TikTok çekiyor ya, Allah'ım yarabbim. Fenomen mi oldum bari? Para mı kazandım? Kaç trilyon verdiler? Vereyim parasını, bırak şu TikTok'u yani. Anlamış değilim. Ülkemde TikTok istemiyorum. Şimdi TikToker'lara bana linç edecekler. Etmeyin mi? Sakın etmeyin. Ya da edin lan, edin ama. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Ben şahsen hiç beğenmedim. Bu tarz videolar gelmesin bence. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben eğlenirken çok eğlendim. Çekerken eğlendim sayılır, eğlenmedim sayılır. Sinirlendim ama çok kötü video oldu. Yani umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilsiniz de abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Başka diyecek bir şey yok. Sana diyorum abone ol, like at, yorum at. Evet sen yakışıklı, sana diyorum. Aynen öyle, bu videoyu beğen, abone ol. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. De buraya açıklamaya koyarım. De ekranda da çıkmış olabilir. Oraya da koyarım. Yani görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.